Nasıl gülüyor? Ya! Sağ yardımcı oluyorsun bakıyorum da. Biliyorsun.
beş. iki üç dakika konuşup da beni izleyeceklerse ben okeyim lan.
Biliyorsun.
Ben okeyim oğlum. Beni o şekilde izleyeceklerse ben okeyim değil mi baba?
Biliyorsun.
Her şekilde okeyim ben. İzleyebilirler. O şekilde oho kral üstü kral olur ki ya değil mi baba?
Nasıl gülüyor?
Babam değil mi? <laughs> Babam onayladı.
Ya!
Artık ee, şah şah şahlara geçeceğiz. Ne denir ona, öyle mi denir ona baba?
Sağ yardımcı oluyorsun bakıyorum da.
Bak bu videom ee, üç dakika olacak baba. üç dakika boyunca konuşacağım. Konuşabilir miyim sence?
Biliyorsun. Biliyorsun.
<laughs> Babam yardımcı oluyor videomda izleneyim diye. Hareket çekti arkadaşlar.
Biliyorsun.
Gıdık attı. Parmak attı. Değil mi? <laughs> Nasıl gülüyor bak. Nasıl gülüyor bak.
Nasıl gülüyor?
Nasıl gülüyor? Şahmaran nasıl gülüyor?
Ya! Ya!
Sağ yardımcı oluyorsun bakıyorum da. Sağ yardımcı oluyorsun bakıyorum da.
Biliyorsun. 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 Biliyorsun.
Nasıl gülüyor? <laughs> Çıldıracağım. Ulan oğlum her konuda haklıyım lan. Haklı olmadığım konu mu var? Haklısın diyorsun da. Oğlum bir, bir, bir tane haklı olmadığım konu gösterin ya. Yani Allah için arkadaşlar bir tanecik haklı olmadığım konu çıksın ya.
Sağ yardımcı oluyorsun bakıyorum da.
Ulan her konuda uluslararası çapta haklı bir insanım ya. <laughs> Ya yemin olsun böyle bir şey olamaz.
Biliyorsun. Biliyorsun.